Bu videomuzda Mitel 6865 IP telefonlarında arama yapma, gelen çağrıyı cevaplama, bekletme gibi özellikleri göreceğiz. Öncelikle arama yapmayı görelim. Bir numarayı aramak için önce ahizeyi kaldırıp aramak istediğimiz dahili veya harici numarayı çeviriyoruz. Karşı taraf açtığında da görüşmeye başlıyoruz. Kapatmak istediğimizde de çağrıyı ahizeyi yerine koyaraktan veyahut da kapatma tuşuna basaraktan çağrıyı sonlandırabiliriz. İkinci bir yöntem, hiç ahizeyi kaldırmadan aramak istediğimiz numarayı çevirip ara tuşuna bastığımızda telefon otomatik handsfree moduna geçer. Karşı taraf çağrıyı açtığında ahizesiz olarak görüşmeye başlayabiliriz. Bir diğer şey de eğer kulaklıkla veyahut da direkt ahizesiz görüşmek istiyorsak bu tuşa basıyoruz ve aramak istediğimiz numarayı çeviriyoruz. Karşı taraf açtığında da handsfree olarak veya kulaklık takıyorsak kulaklığımızla görüşebiliyoruz. Şimdi gelen çağrılarda ise gene farklı şekillerde cevaplama yöntemlerimiz var. Ahizeyi kaldırıp cevaplayabiliriz. Veyahut da burada hat bir ışığına, hat bir ışığımız yanmaya başlayacak. Buna basaraktan handsfree olaraktan veya ahizeyi kaldırarak görüşmemize gelen çağrımızı cevaplayabiliriz. Şimdi telefonların üzerinde iki hat var. Biz bir görüşme yaparken ikinci bir çağrı geldiğinde iki çağrıyla birden görüşebilir, geçişler yapabiliriz. Örneğin ilk çağrımızı açtık. Bize ikinci bir çağrı geldiğinde hat 2 ışığımız yanıp sönmeye başlar ve arayan kişinin ismini ve numarasını görebiliriz. İkinci hat tuşuna bastığımızda gelen ikinci çağrıyla görüşürüz. Birinci çağrı otomatik olarak beklemeye alınır. Tekrar birinci çağrıya dönmek istediğimizde de o çağrıya geçip diğer kişiyle görüşmeye devam edebiliriz. Birinci çağrımızı kapatmak istediğimizde kapatma tuşuna basarsak sadece ikinci çağrımız kalır. Ona bastığımızda da onunla görüşmeye devam ederiz. Çağrı bekletmede ise Çağrımızı cevapladıktan sonra bekletme tuşuna aldığımızda karşı taraf bekleme müziğini dinleyerek hatta bekler. Tekrar hat 1 tuşumuza bastığımızda da çağrımıza geri döneriz. Veya eğer karşı tarafın sesini duymasını istemiyorsak sessiz tuşuna, mute tuşuna bastığımızda da karşı tarafa sesimiz gitmeyecektir. Geri almak için de tekrar mute tuşuna bastığımızda görüşmemize devam ediyor olabiliriz. Son olarak buradaki iki tuşu göreceğiz. Alttaki tuş, ok tuşları bizim yaptığımız aramaları gösterir. Eğer bunlardan herhangi birisini tekrar aramak istiyorsak OK tuşuna basaraktan o numarayı tekrar arayabiliriz. Son olarak da telefon tuşu bizim cevapsız çağrılarımızı veya bize gelen ve cevapladığımız çağrıları gösterir. Burada gördüğümüz çağrılar cevaplanmış çağrılar. Cevapsız bırakırsak bir çağrıyı, örneğin cevap vermek istemediğimizde çağrıyı reddederiz ve bizim bir cevapsız çağrımız olduğu gözükür. Buraya bastığımızda da cevaplamadığınız kişinin numarasını ve ismini görebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Teşekkür ediyoruz.